1461 yılında kurulan Kapalı Çarşı'nın bugüne kadar gelen geleneksel tüm takıları ve tüm mücevherleriyle ilgili oluşan bölgesinin içerisinde değişmeyen bir şey var. O da Kapalı Çarşı'nın lezzetleri. Bugün Kapalı Çarşı'nın değişmeyen lezzet noktalarından birine konuk olacağız. Bize hazırladıkları muazzam sofrayla ilgili de ayrıntılı konuşacağız. Gideceğimiz mekanın en önemli özelliklerinden bir tanesi 150'den fazla ülkenin insanların burayı ziyaret etmesi ve yaz kış döneminde de Türk mutfak kültürüne önemli katkı sağlaması. Bizi içeride iki değerli insan karşılayacak. Bakalım neler hazırlamışlar, Türk mutfak kültürüyle ilgili de neler gözümüze çarpacak. İrfan Usta ve Vahap Bey ile beraber yaklaşık 600 yıla dayanan Osmanlı'nın Kapalı Çarşı'yı kurduğu alanda değişmeyen lezzet mekanlarını ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün Duran Kebap'tayız. Vahap Bey ve İrfan Usta da bugün bize bayağı ilginç masalar ve ilginç yemekler hazırladılar. Şimdi Kapalı Çarşı'nın tarihi ve mistik bir geçmişi var ve bu değişmiyor. Değişmediği için de burada bugün ilginç bir rekorun da sahibi olabilirsiniz. 150'den fazla ülkenin ziyaretçilerine sizi ziyaret ediyor. Türk yemeklerini, geleneksel Türk mutfağını insanlara sunuyorsunuz. Buradaki bu Duran Kebap'ın ve Kapalı Çarşı'nın merkezinde olan bu restoranın hikayesi nasıl başladı?
Öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Bize bu imkanı sağladığınız için size teşekkür ediyoruz. Biz burayı 4 sene önce kurduk. Daha önce de tabii işletmelerimiz vardı. Burayı kurmamızın amacı Kapalı çarşının çevresinde böyle derli toplu Anadolu kültürünün bir arada bulunduğu bir restoranın olmamasıydı. Bunu başarmaya çalıştık ve bugünlere kadar getirebildik. Bugün de yani kapalı çarşının etrafında döner, pide, kebap, lahmacun, bu bütün Anadolu kültürünün yemeklerini bir araya getiren bir restoran yok. Biz bunları başardık burada. 4 sene boyunca tabii eksiklerimiz oldu. Ama zamanla bunları aştık biz. Şu anda gelen misafirlerimiz, memleketimizi tanımaya gelen insanlar, kapalı çarşını tanımaya gelen insanlar geçerken illaki bir uğruyorlar bize. Bizde de yemeklerin tadına bakıyorlar, yemeklerimizi görüyorlar. Menümüzdeki yaklaşık 200 çeşit yemeğimize bakıyorlar. Hepsi birebir hazırlanıyor göz önünde mutfakta. Bugün bir acı bizim biliyorsunuz önde gelen Doğu kültürün değişmeyen yemek tadı.
Doğu kültürünün değişmez.
Acı yemiyorlar Batılılar biliyorsunuz. Tabii Asya tarafından gelen misafirlerimiz daha çok acıyı seviyor. Tabii biz de Batı'yı sevdirmeye çalışıyoruz. Yani burada beğenmeden giden pek olmuyor ama hani yine de işte tattırmış oluyoruz, beğendirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar memleketimizi tanıtmaya çalışıyoruz burada.
Peki burada şimdi bir nevi de bir kültür elçiliği yapıyorsunuz. Hem Kapalı Çarşı'nın yaşayan mistik atmosferine hem de buradaki gelen turist ağırlıklı yabancılara bir kültür elçiliği yapıyorsunuz. İlginç talepler ya da ilginç böyle yaşadığınız anlar oluyor mu yabancılarla ya da turistlerle ilgili?
Örneğin bizden pizza istiyorlar. Tabii ki pizzamız da var. Ama biz pizza yerine bazen onları şaşırtmak için lahmacun götürüyoruz. Lahmacunumuzu tanıtmaya çalışıyoruz. Lahmacun da pizzayla birebir değil tabii. Biraz acılısı var, çeşidi var. Biraz şakayla karışık falan yedirtmeye çalışıyoruz. Beğeniyorlar sonradan.
Şimdi tabii İrfan Bey de burada hem işletme tarafında hem de mutfak tarafında yoğun bir çalışma periyoduna sahip gün içerisinde. Hayat nasıl başlıyor, nasıl devam ediyor gün içerisinde?
Hayat tabii erken başlıyor. Öncelikle buraya geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bize de kendimizi tanıtma imkanı verdiniz Duran Kebap olarak. Biraz önce de bahsettiğiniz gibi o mistiğin içerisinde 1463 yılında kurulan o Çemberlitaş etrafındaki güzel bir ortamda biz de Duran Bey, Vahap Duran'la beraber kaliteli, hijyenik, kendi standartlarımızı daha da yükselterek buraya gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamak için sabahın 6.30'unda dükkanımızı açıyoruz. Şu an kış dönemi olduğu için akşam 9.30-10'a kadar, yaz günlerinde de 11'e kadar haftanın 7 günü nereden bakarsanız 15-16 saat boyunca buradayız. 30 yıldan fazla bu sektöre hizmeti olan insanlarla beraber gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Burada peki tabii sabahleyin ayrı bir kültür de var. Özellikle de Kapalı Çarşı çevresinde 5000'den fazla firma var. Bunların bir kahvaltı kültürü de var. Kahvaltı ile ilgili burada neler yapıyorsunuz? Biraz onu da anlatın.
%90 turist misafirlerimizi ağırlıyoruz. Onlar için de kahvaltı Türk geleneksellerinden işte yumurtalarımızın 8-10 çeşit, kaşarlısı, menemeni, her türlü hizmeti misafirlerimize sunuyoruz. Kahvaltılarımızda 8 çeşit beyaz peynirimiz, yine kaşarımız, kendimize özgü yaptığımız ekmeğimizle beraber misafirlerimize ikram ediyoruz. Bu bizim için önemli olan burada müşterilerin memnun ayrılması. Hijyen, dediğim gibi kalite, hijyene çok önem veriyoruz. O da bizim için gelen müşterilerin memnun olma açısından daha iyi bir üst seviye taşımaya çalışıyoruz işlerimizi.
Çemberlitaş'a buraya sizin mekanınıza gelirse birisi mutlaka yemesi gereken bir yemek söyler misiniz? İrfan Bey de siz de ayrı ayrı bir yer yemek.
Öncelikle bizim kuşbaşılı pidemiz çok güzel. Tavsiye ederim. Ondan sonra kebap çeşitlerimiz günlük taze gelen etimizden yapılıyor. Muhakkak öncelikle pide, sonra da bir kebabımızı tatmalarını isterim.
İrfan Bey sizce?
Ya bizim burada şov olarak da biraz sonra size de sunacağız. Testi kebabımız var. Kuzu etinden, dana etinden ve tavuk etinden olmak üzere. Müşterilerimizi onu memnun etmek için yapıyoruz. Hem de şov olarak da güzel bir görsel var. Az sonra da zaten yapacağız burada. Biz de onu daha çok onu tavsiye etmeye çalışıyoruz. İnsanların da hoşuna gidiyor çünkü.
İkinci bir şube açmayı düşünmüyoruz Duran Kebap ailesi olarak. Çünkü biz burada bu kapalı çarşının havasını başka bir yerde tattıramayız. Yani gelen müşteriler o Osmanlı havasını, Osmanlı zamanındaki o çeşitleri, yemekleri, Anadolu kültürünü burada birebir yaşatmaya çalışıyoruz. Yani bunu başka bir yerde bugün bir İstanbul'un iç kesimlerinde, kırsal kesimlerinde açtığınız zaman onun bir o Osmanlı havası, o tarihi eski bir havayı yaşatamazsınız. Onun için buraya özgü bir ortam burası, çevre burası. Pek düşünmüyoruz yani ikinci bir şubeyi.
Yani 600 yıllık semtteki tarihi atmosferi gelip yerinde yaşa diyorsunuz.
Aynen öyle diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Gökhan Bey, sizin nezdinizde Vahap Bey'le beraber buradaki ekip adına da size çok teşekkür ediyorum.
Efendim menümüzü her sene geliştirmeye çalışıyoruz. Bu seneki bu programınız için teşekkür ediyoruz. Gelecek sene yine bekleriz. Yeni menümüz, yeni geliştireceğimiz yemek çeşitlerimizde bir dahakine daha bol çeşitli bir program yapmanız dileğiyle çok teşekkür ediyoruz.